Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden kamera arkası görüntülerle yine sizlerle beraberiz. Setten gelen özel kamera arkası paylaşımları, en güzel görüntüleri, en güzel kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Çekimler büyük bir hızla, büyük bir heyecanla devam ediyor ve oyuncularımızın çekimler sırasında paylaştıkları en güzel kareleri sizler de beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.